Aziz, nezih Müslümanlar, birkaç haftadan beri aynı Sure-i Celile'nin aynı ayeti hakemesi üzerine durmaktayız. Ondan bahsetmekteyiz. Böyle birkaç haftayla değil, birkaç seneyle değil. Yani kıyamet gününe kadar anlatılsa bir ayetin manasının dahi ikmaline ihtimal yoktur. Hatta bütün diller müfessir olsa, bütün kollar da katip olsa, bütün ağaçlar da kalem olsa, denizler mürekkep, karalar ve havalar kağıt olsa bunların hepsi tükenir. Katipler yorulur, diller yorulur, kalemler kırılır, mürekkepler tükenir. Fakat Allah'ın kelimatına nihayet olmaz. Çünkü bu Kur'an'dır, Allah'ın kitabıdır, Allah'ın sözüdür. Bu mübarek kitabı Allah Subhanahu ve Teala Hazretleri Cibril Emin vasıtasıyla Resuller Resulü Hazreti Peygamber'e, Muhammed Mustafa'ya, bizim peygamberimize, son peygambere, Allah kendi sevgilisine, bu alemin hilkatine sebep olan Hazreti Muhammed'e indirmiştir. Fakat insanların kaplarının aldığı kadar, insanların zihinlerinin yettiği kadar söylenebilir. Yoksa zahirde bir manası, batında yetmiş manası vardır. Bu da bilenler için, insanlar için verilmiştir bu. Belki yedi milyon manası var, yedi milyar manası vardır. Hatta her harfinin, her kelimesinin, her harekesinin dahi manaları ayrı ayrıdır. Mesela Sure-i Rahman'da bulunan فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ ayeti kaç tane tekerrür eder aynı surede? Hepsinin manası ayrı ayrıdır. Kelimat bir olduğu halde. Zahir manasında. Batın manası bambaşka bir şey. Allah bizi zahirine irdirdi. İnşallah batınını da irdirir. Batınla ilgilenenler, hak batınla, Allah'la araları iyi olanlar, bu batın manasından zevk duyarlar. Hak Teala onların kalplerine bunu ilham eder. Bu zevki, bu lezzeti, bu kokuyu onlara koklatır. Bu zevki onlara tattırır. İlimde rüsuh bulanlar, ilimde yükselenler. İlim yalnız kitap okumakla değildir. Daima söyleriz, ilim Allah'ı bilmekledir. İlim Allah'ı bilmekle olur. İlim Allah'ı tanımakla olur. İlim Allah'a iman etmekle olur. Allah'ı bilmek de Allah ile olur. Allah bildirmeyince kendini kul Allah'ı bilemez. İlmel işidir, varlığını kabul eder fakat bilemez. Hak Teala kendisini bildirirse kullarına o her yerde, her şeyde, her mahlukatta Hakk'ın kudret ve kuvvetini evvela mahluktan evvel onda görür. Sonra mahluku görür. Kimisi mahluku görür, Allah'ı anlar. Kimisi Hakk'ın kudretini görür, mahluku anlar.